Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Evet, şimdi de domateslerimizi soyacağım. Şunları bir yer değiştirdim. Ondan sonra kıymalı domatesli bandırmalı bir yemek de yapacağım çorbanın yanına. Bakalım yetiştirebilecek miyiz? Hemen şunları arkadaşlar, daha önceden bir menemen tarifinde anlatmıştım. Domatesleri eğer sıcak suda bekletirseniz dış kabukları rahat soyuluyor. Kabuklarıyla da yemek çok hoş olmuyor. Gerçi bayanlar daha iyi bilir de. Şöyle bakın, hemen çok rahat bir şekilde geliyor. Süper oluyor. Arkadaşlar ben böyle arada bir yemek yapmaya, temizliğe eşime yardımcı oluyorum. Hayat müşterek. Eşlerimiz zaten her türlü işimize koşturuyorlar. Biz de arada böyle bir destek olmamız iyi oluyor. Benim artım bekarlığımda yemek yapıyordum. Arkadaşlarım geliyordu, misafirim oluyordu. Ondan dolayı biraz alışkanlığım var. Ama evlendikten sonra yemek yapıyor muyum? İnanın çok nadir yapıyorum. Allah razı olsun eşim. Kendisi yapıyor ama bazen de böyle istiyor. Ben de yardımcı olmaya çalışıyorum. Evet, kıymalı, domatesli, bandırmalık yemeğimiz için de kazanımızı koydum. Hemen buna da sıvı yağ. Pratik çözümler iyi oluyor arkadaşlar. Böyle yapıyorum ben. Biraz da tereyağı atacağım. Lezzetli oluyor. Hemen şuradan. Şurada bir parça vardı. Şuradan ilave yapayım. Tamam. Şimdi bunlar böyle dönsün. Hemen bunlara bir tane soğan.
Aynı anda hem çorba yapıyorum, yayla çorbası, hem de kıymalı domatesli bandırmalık yemek yapıyorum. Ama ve lakin geliyormuş hanımla çocuk. Biraz geç kaldım ama artık idare edecekler. Hemen şunu da karıştırayım. Az kaldı zaten bu da. Kıyma birazdan olur. Orada domatesi attım mı 10 dakika sonra hazır inşallah. Şöyle göstereyim. Böyle ezeliyorum. Bu da böyle şimdi mis gibi olacak. En son tuzunu ve iki tane de yumurta kıracağım. Biraz daha olmasını hızlandırdım. Çocuklar geldi. Evet arkadaşlar, kıymalı, domatesli bandırmalık yemeğimiz de bu şekilde. Şimdi göz kararı yine tuz atıyorum. Şöyle. Tamam. Yeterli. Şimdi iki tane de yumurta kıracağım. Şu bir. Bu da iki. Tamam. Şimdi bunları da karıştırdım mı? Biraz da altına yükselteyim. Bunun da işi bitti. Şöyle güzelce dağıttığımız zaman sonuç çıkacak. Evet. Böyle karıştıralım. Tam böyle bir domatesin sulu hali kalması güzel oluyor. Tam bandırmalık bir şekilde olmuş oluyor. Evet, bu da servise hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.